Yukarıda verilenlere göre B C D kaç derecedir? Şimdi B C D açısına bakıyorum. Bizden istenen açı burası. Buraya x diyelim. Soruyu incelediğimizde A B ile A C'nin eşit olduğunu görüyoruz. Yani ikizkenar bir üçgenimiz var. Sonra da B D C ile C D E açıları birbirine eşit. Şimdi bunlar eşit olduğundan dolayı ben buraya alfa diyorum. Buraya da alfa diyeyim. Şimdi bu D E C üçgenine baktığımızda burası doksan derece. Bu açı alfa. Şuraya da beta diyelim. Şimdi buraya da beta dedim. Aynı zamanda A B C üçgeni için bakın A B C üçgenine baktığımızda A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. Yani bu ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı C köşesindeki açı x artı beta ise B köşesindeki açı da x artı beta olmak zorunda. Bunu da şu şekilde yazmış olalım. Şimdi elimde çok basit iki bilgi var. Bunlardan birincisi D E C üçgenindeki bilgi. Eğer ki bu açı doksan derece ise diğer iki açının toplamı yani alfa ile beta'nın toplamı da doksan olmak zorundadır. Alfa artı beta eşittir doksan diyorum. Bir diğer bilgi ise D B C üçgeninde olan bir bilgi. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. D B C üçgeninde üçgenin iç açılarını toplarsam iki x artı alfa artı beta olur. Yani iki x artı artı e, yani e, alfa artı beta eşittir yüz seksen olur. Biz az önce alfa artı beta'nın doksan olduğunu bulmuştuk zaten. O zaman alfa artı beta doksan dersem iki x'in de doksan olması gerekir. O zaman şöyle yapalım. iki x eşittir doksan diyorum. Her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde x'i kırk beş olarak bulmuş oluruz. Yani sorumuzun cevabı B seçeneği.